Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki ben diyor güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Şimdi bu hadisi şerifi genellikle kardeşlerimiz hep Efendimizin ahlakını anlatırken öne çıkarırlar. Ama dikkat edin, burada bir başka hakikat daha vardır. Nedir? Benden önce de yeryüzünde ahlak vardı. Eğer yoktu, Hz. Muhammed her şeyi sıfırdan yaptı dersek bu şöyle bir tehlikeyi doğurur. Nedir? O ana kadar gelen bütün peygamberler hiçbir şey yapamadı. Yapmadı. Bu Allahu Teala'nın nübüvvet kurumuna yani biraz şey yapmaktır, zedelemektir ha. Yani hiçbir şey yapamadı, ondan sonra hayır yaptı. Onun Efendimiz öyle güzel buyuruyor ki ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Yani benden önce güzel ahlak vardı. Adem'den beri Allahu Teala peygamberleri vasıtasıyla insanlara nedir? Güzel ahlakı, terbiyeyi, her şeyi öğretiyordu.